Merhaba Army, kanalıma hoş geldiniz. Toplulukta da paylaşmıştım. Birkaç gün maalesef sesimi kullanamayacağım, o yüzden şimdilik böyle idare edelim. Bir de videoya hemen like atıp abone olursanız daha güzel videolarda beraber olabiliriz. Bildiğiniz gibi BTS bu yıllarda da çok performans vermeye başladı. Bir performans için ne kadar emek harcıyorlar, bunları bighit bizimle paylaşıyor. Ama bugünkü olay bu performansların, yani verilen tüm emeklerin silinmesi. Koskoca şirket hiçbir videonun haklarını satın almadığı için videolar silinmeye başladı. Şu ana kadar tamı tamına 26 performans silindi. Daha dün yaptığım videoda yapılan yatırımları anlatmıştım. Ama bizim şirketimiz paraya para demiyorken, 24 performans için verilecek parayı ödeyemediği için videolar silindi. Açıkçası söz bulamıyorum ve eğer satın almamaya devam ederse silinmeye de devam edecek. Ben kesinlikle jinhit kurulsun diyorum. Umarım şirket bu paraları öder de üyelerin onca emekleri boşa gitmez. İzlediğiniz için teşekkür ederim.